Merhaba, Temel Hukuk Bilgisi kapsamında derneklerin kuruluş ve işleyişiyle ilgili 4 videoluk bir seriye başlıyoruz. Kısa ve öz olarak hukukumuzdaki dernek statüsünü anlatacağız. Ülkemizde çok sayıda dernek olması nedeniyle bu konuyu önemsiyoruz. Bu videomuzda derneklerin kuruluşu konusunu anlatacağız. Dernekler, gerçek veya tüzel en az 7 kişinin kazanç paylaşma dışında belirli ve ortak bir amacı gerçekleştirmek üzere bilgi ve çalışmalarını sürekli olarak birleştirmek suretiyle oluşturdukları tüzel kişiliğe sahip kişi topluluklarıdır. Hukuka veya ahlaka aykırı amaçlarla dernek kurulamaz. Peki kimler dernek kurabilir? Herkes önceden izin almaksızın dernek kurma hakkına sahiptir. Dernek kurucularının fiil ehliyetine sahip olması gerekir. Fiil ehliyeti ise reşit olmak ve kısıtlı olmamak anlamına gelir. Dernek kuracak kişinin herhangi bir velisi ya da vasisi olmamalıdır. Peki bir dernek nasıl kurulur? Öncelikle derneğin esasını belirleyen bir tüzük olmalıdır. Bu tüzükte derneğin adı, amacı, gelir kaynakları, üyelik koşulları, organları ve örgütü ile geçici yönetim kurulunun gösterilmesi zorunludur. Bu tüzük kanunun emredici hükümlerine aykırı olamaz. Tüzükte düzenlenmemiş bir konu varsa bu konu hakkında kanun hükümleri uygulanır. Tüzük hazırlandıktan sonra dernekler kuruluş bildirimini, dernek tüzüğünü ve gerekli belgeleri yerleşim yerinin bulunduğu yerin en büyük mülki amirine verdikleri anda tüzel kişilik kazanırlar. Herhangi bir kabule ya da onaya ihtiyaçları yoktur. Bildirim usulüyle kurulurlar. Daha sonra bu bildirimi alan mülki amir 60 gün içerisinde bir inceleme yapar. Kuruluş bildiriminde, tüzükte veya kurucuların hukuki durumlarında kanuna aykırılık veya noksanlık tespit edildiği takdirde bunların giderilmesi veya tamamlanması derhal kuruculardan istenir. Bu istemin tebliğinden başlayarak 30 gün içinde belirtilen eksiklik tamamlanmazsa ve kanuna aykırılık giderilmezse en büyük mülki amir yetkili Asliye Hukuk Mahkemesi'nde derneğin feshi konusunda dava açması için durumu Cumhuriyet Savcılığına bildirir. Cumhuriyet Savcısı mahkemeden derneğin faaliyetinin durdurulmasına karar verilmesini isteyebilir. Yani mülki amir kendiliğinden derneği feshedemez. Eğer bir eksiklik yoksa bu hususta derhal derneğe yazıyla bildirilir ve dernek, dernekler kütüğüne kaydedilir. Kuruluşun tamamlanması içinse dernekler mülki amir tarafından kuruluş bildiriminin sonucunda eksiklik görülmediğinin kendilerine yazılı bildirimini izleyen 6 ay içerisinde ilk genel kurul toplantılarını yapmak ve zorunlu organlarını oluşturmakla yükümlüdürler. Bu süre içerisinde dernekler ilk genel kurul toplantıları yapmazlarsa dernek kendiliğinden fesholur. Dernekler bu şekilde kurulmuş olur. Sonraki videomuzda ise derneklere üyelik konusu anlatacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.